Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İstanbul TÜYAP'ta düzenlenen Mobilya Fuarı'nda şimdi de Dion Furniture Design firma sahibi Murat Köseoğlu ile birlikteyiz. Murat Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederiz. Sağ olun, sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bu kadar yoğunluğun arasında bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Bizler de sizlere geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Murat Köseoğlu kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Murat Köseoğlu, ben e, üçüncü jenerasyonuz. Biz aslında Merit Mobilya olarak sektöre girişimiz yapıldı.
Hı hı.
bin dokuz yüz seksen altı yılında sektöre girdik.
Baba mesleği sanırım.
E, meslek aslında dededen gelme. Biz üçüncü jenerasyonuz dediğimiz gibi bin dokuz yüz seksen altı kuruluşlu firmayız.
Dededen. Hı hı. Hı hı.
E, modern ve klasik ve art deco üzerine toptan, perakende artı dekorasyon üzerine hizmet veren bir firmayız.
Süper.
E, fabrikamız İstanbul Sancaktepe'de yaklaşık on bin metrekare ve yüz kişilik bir ekibimiz var. Ekibin içerisinde profesyonel anlamda mimari kadromuz, beş tane mimar, mimarımız ve bir proje müdürümüzle beraber proje tasarım ve üç D hizmetleri de veriyoruz aynı zamanda.
Tasarım zaten gayet başarılı çünkü her sene farklı ürünler görüyoruz sizlerden.
Evet, yani çağı takip etmeye çalışıyoruz diyebiliriz. Şimdi dönem dönem klasikler popülarite şey oluyor.
E, tabii.
Klasik üretiyoruz. Dönem geliyor, dizaynı değiştirmemiz gerekiyor. Art deco üretmeye başlıyoruz. Dönemi geliyor. Şu anki gördüğünüz gibi standta tamamen modern ürünler üretiyoruz.
Bir önceki hani markanız da vardı sanırım mobilya olarak.
Merit Mobilya olarak vardı. Merit Mobilya işin aslında biraz daha mother company dediğimiz daha ana fabrikanın şeyiydi.
Hı hı.
Bu dönem olarak Dion'u çıkartmamızın nedeni daha çok dizayn üzerine, tasarım üzerine, yani luxury üzerine biraz daha hizmet vermek ve müşterilerimizin memnuniyetini sağlamak açısından daha iyi olacağını düşündüğüm için o şekilde ekibimizi kurduk.
Luxury aslında biraz daha, evet. Süper, gayet de güzel tepkiler alıyorsunuz aslında ürünlerinizle alakalı.
Evet, evet, çok memnunuz. Fuarla ilgili gerçekten ilk gün olmasına rağmen çok yoğun bir ilgi var. Çok da güzel de işler olacağını tahmin ediyoruz inşallah diyelim.
İnşallah. E, bu işin incelikleri nedir? Çünkü siz yıllardır e, lider firmalardansınız bölgenizde. E, sizlerden dinleyelim işin inceliklerini.
Şimdi mobilya sektörü bizim için doğduğumuzdan beri içinde olduğumuz bir sektör.
Evet.
Yani üretim aşamasından tutun da satışa kadar, pazarlamaya, S S H'a kadar içerisinde olduğumuz bir dönemdir. Müşterimizin ihtiyaçlarını çok doğru bir şekilde anlayıp onların ihtiyaçlarını karşılamak için de verdiğimiz bir hizmettir.
Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada. Toplam kaç kişilik bir ekibimiz var?
Ekibimiz yaklaşık yüz kişi ama dediğim gibi üretimle beraber yüz kişi.
Hı hı. Üretimle birlikte toplam.
Ee, ama burada bir beş kişilik bir mimari kadromuz artı bir proje müdürümüz, ayrıyetten de üç tane satış müdürümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar e, ihracat ve iç piyasa olmak üzere.
Bunlar da aslında Dion'un arkasında gözüken he, gizli kahramanlarımız.
ayrılıyor. Evet. Çok ciddi bir ekibiz. Ekibimiz gerçekten bu konuda başarılı. Yani bu <laughs> kesinlikle <laughs> gerçekten.
Evet, burada da içeri girdiğimizde de o enerjiyi aldık. Siz aile gibi olmuşsunuz gerçekten.
Çünkü kadro da eski. Firma eski olduğu gibi kadromuz da eski.
Evet.
Yani bizimle çalışan personel on beş yirmi yıllık olarak benimsemek kesinlikle.
Benimsemek önemli, işini sevmek önemli. Başarı bu şekilde geliyor zaten diyelim.
Kesinlikle öyle yani gerçekten.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimiz iletişim veya sosyal medya hesaplarından bahseder misiniz?
Dion Furniture Design Instagram hesabımız ya da dion furniture, dion nokta com nokta tr bizim web sitesi adresimiz.
Süper. Oradan tüm detaylara erişebiliyor.
Oradan tüm detaylara erişip oradan e, ihtiyaçları olduğu şeylerine hizmet verebiliriz yani.
Süper. Ee, peki ben son olarak, e, bu zamana kadar sizlere destek veren müşterilerinize, bayilerinize veya bu videoyu izledikten sonra sizleri tercih etmek isteyen misafirlerimize söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Bizleri tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz. Umarım hepsi memnundur. Memnun oldukları için devamlı Dion'dan almaya da devam ediyorlar diyorsunuz.
Süper. Buradan da seslenmiş olalım. Başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz Murat Bey.
Ben de teşekkür ederim. Umarız.
Teşekkür ederim.
Hedefimiz o.
İyi fuarlar dilerim.
<laughs> Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.